Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'nin yeni doğalgaz keşfi uluslararası basında manşet oldu. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada Fatih sondaj gemimiz Çaycuma bir sondajında denizin üç bin yirmi üç metre altında elli sekiz milyar metreküplük doğalgaz rezervini keşfetti diyerek yeni müjdeyi duyurmuştu. Erdoğan, daha önce ilan ettiğimiz beş yüz kırk milyar küplük rezervimiz altı yüz elli iki milyar metreküp olarak revize edildi. Böylece Karadeniz'deki gaz rezervimiz Çaycuma birdeki yeni keşifle yüz yetmiş milyar metreküp artarak yedi yüz on milyar metreküpe ulaştı dedi. Reuters, enerjide kendi kaynaklarını elde etmeye başlayan Türkiye'nin çalışmaları ile ilgili bir habere imza attı. Haberde, Türkiye'nin Karadeniz'de keşfettiği gazın toplam hacmi şu anda yedi yüz on milyar metreküp, önceki bulgu revize edildi denildi. Bloomberg ise Türkiye Karadeniz doğal gaz rezervlerindeki devasa artışı açıkladı başlığıyla gelişmeyi okurlarıyla paylaştı. World adlı internet sitesi de Türkiye yeni keşif ve mevcut açık deniz çalışmalarıyla Karadeniz'deki doğal gaz rezervlerini arttırdı diye yazdı. Erdoğan'ın keşif duyurusunu yaparken bu yeni keşif yenilerine kapı aralayacaktır, en kısa zamanda yeni kuyular açmaya başlayacağız dediği kaydedildi. Yunan basını da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına geniş yer verdi. C N N International'ın Yunanca edisyonu C N N Yunanistan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine yer verdiği haberinde Karadeniz'deki doğal gaz rezervinin toplam yedi yüz on milyar metreküp olduğunu ve ticari değerinin ise bir trilyon olduğuna dikkat çekti. Ta Nea gazetesi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Doğu ile Batı'yı sadece İstanbul ve Çanakkale'deki köprülerimizle değil, enerji köprülerimizle de birbirine bağlayacağız sözünü ön plana çıkardı. Etnos gazetesi Türkiye'nin Karadeniz'deki sondaj çalışmalarının meyvelerini verdiğini yazarken, Yunanistan'ın en popüler internet sitelerinden I N nokta G R tıpkı Ta Nea gibi Türkiye'nin enerji köprüsü konumuna dikkat çekti. Yunan Devlet Televizyonu E R T, Türkiye'nin keşfini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleriyle duyurdu ve Erdoğan, elli sekiz milyar metreküp yeni doğal gaz rezervi bulduk başlığını kullandı. Sky Televizyonu ise Türkiye'nin yakın zamanda yeni sondajlara başlayacağını vurguladı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.